Ne oldu bana anlamıyorum. Kendimi bir tuhaf hissediyorum.
Öğretmenim. Yeni panoları bugün mü hazırlayacağız öğretmenim? Öğretmenim neyiniz var? Şaka mı öğretmenim? Size bir şey sormaya çalışıyorum. Öğretmenim benimle alay mı ediyorsunuz?
Nesi var bunun ya?
Bana neler oluyor anlamıyorum kızım.
Ama öğretmenim... Müdür aklını kaçırmış herhalde, şaka gibi. Duydun mu?
Ben bu hipnotize işinden çok hoşlandım.
Ben de. Bizi kızdıran herkese yapalım.
Sence Emre ile Yağmur biraz tuhaf davranmıyorlar mı?
Sanki Yağmur gitmiş, onun yerine başka birisi gelmiş gibi.
Emre de öyle garip ki.
Neyse hadi kantine gidelim.
Tamam.
Çalıştın mı peki sen?
Çok kötüyüm kardeş.
Ne oldu?
Biliyorsun işte aynı mevzu. Boncuk Hanım bana hiç söz vermiyor. Yaptığım köpek şakasından sonra ya ne yaptıysam kendimi affettiremedim ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Böyle giderse ince hastalığa tutulacağım.
Merak etme, ben sana yardım edeceğim.
Bu sefer fazla ileri gitti. Hiç umudum yok ama.
Bekle sen.
Ne yapacağım ben?
Ne var, ne bakıyorsun öyle?
Bak şimdi şuna.
O da ne? Saçma sapan şeyler yapma. Komik olduğunu mu sanıyorsun Emre?
Şimdi beni iyi dinle Özge. Ramo'ya aşıksın. Onsuz yapamıyorsun. Sürekli peşinde dolan.
Ramo'yu gördünüz mü?
Ya hayır.
Ramo'yu gördün mü? Ya hemen onu bulmam lazım. Ramo'yu gördünüz mü? Ramo? Ramo?
Hı?
<laughs>
Ne oldu? Neyin var boncuğum?
Birden seni görmek için içimde dayanılmaz bir istek duydum.
Ne diyorsun? Benimle eğleniyor musun?
Ay hiç öyle şey olur mu? Ben senin kadar hoş, senin kadar iyi, senin kadar yakışıklı bir çocuğu asla görmedim şimdiye kadar. Ay lütfen sana yalvarıyorum. Arkadaşım olmayı kabul et. Hadi Ramocuğum birlikte sınıfa gidelim. Senden bir an bile ayrı kalmak istemiyorum.
Gidelim boncuğum. Ne yaptığını bilmiyorum ama işe yaradığı kesin. Çok sağ ol kardeş.
Ay bırak şunları.
Öyle deme boncuğum. Onlar çok iyi çocuklar. Hem Emre benim en iyi arkadaşım.
Öyle mi? Madem sen öyle diyorsun, bundan sonra Emre benim de en iyi arkadaşım.
Ya Boncuğum, bu kadar da fazla değil mi?
Ay ne yapayım, hep yanında olmak istiyorum.
Hadi ama sen geç yerine.
Aa sen yorulma, ben alırım. Dur bir dakika dur.
Allah Allah, bu kıza ne oldu birdenbire? Ya bu ne demek?
Ramo, kurşun kalemim kaybolmuş. Sende fazla varsa bana verebilir misin?
Hay hay buyur.
Bana baksana sen. Kalem isteyecek başka birini bulamadın mı?
Ay.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen bu kalemi isteyerek?
Hiç. Özge ne yapıyorsun ya?
Ne bu ya?
Ben bunları çok iyi tanırım. Aklınca sana bu kalemle yaklaşmaya çalışıyor. Bana bak, seni çok feci yaparım ona göre.
Deli mi ya?
Ramo, başka kızlarla konuşmanı kesinlikle yasaklıyorum.
Boncuğum, biraz ileri gitmiyor musun?
Ne yapayım, seni kıskanıyorum.
Evet, 7 coğrafi bölgemiz bulunmaktadır. Bu bölgelerimiz üç yanı denizlerle çevrilidir.
Ya Boncuğum abarttın ama.
Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, ayrıca bir de iç deniz olan Marmara
Ya ne yapayım, içimden geliyor.
Ama el alemin ortasında yapılmaz canım.
Denizi vardır. Ne oluyor Ramazan?
Ayıptır.
Neden konuşuyorsun? Zaten derslerin zayıf. Bir de ders dinlemezsen sınıfını nasıl geçeceksin?
Şey hocam.
Bir daha bana hocam dersen sana ceza veririm.
Öğretmenim, onu ben konuşturdum. Yalvarırım ona bir şey yapmayın. Ya beni cezalandırın, yalvarırım.
Özge yerine otur lütfen. Şaşırdın mı sen kızım?
Özge otur.
Ramo ceza alırsa ben ne yaparım? Ya kendimi asla affetmem, yalvarırım.
Ya yapma be yapma. Uy.
Susun!
Sana bir şey olmasın canım benim.
İyi.
Herkes sussun. Susun. Dersi kaynatmaya mı çalışıyorsunuz? Çıkarın kağıt kalemlerinizi, sınav yapacağım.
Eh be Özge, hepimizin başını yaktın ha.
Çıkarın.
Ya Ramo! Ya Ramo ya!
Yağmur, servise geliyor musunuz?
Servis mi? O da ne?
Bize karışma.
Sence bunların nesi var?
Bilmiyorum ama çok tuhaf ikisi de.
Şşş, sakın, sakın bana o kelimeyi söylemeyin, sakın. Hadi servislere.
Bu servis çok önemli bir şey herhalde. Herkes servis diyor, baksana.
Evladım, okulu çok sevdiniz galiba. Hadi eve gitmeyecek misiniz?
Servisle eve mi gidiliyor?
Allah Allah. Size ne oldu bugün pek anlayamadım. Evet, servisle eve gidiliyor. Uzaya gidecek haliniz yok ya.
Peki öğretmenim.
Aha!
Eve gitmemiz gerek. Şoker orada bizi bekliyor.
O halde servis denen şeyi bulalım.
Ne yapıyorsun orada?
Sus. Sakın yerini belli etmeyin. Özge'nin gitmesini bekliyorum.
Hani onun senden hoşlanmasını istiyordun?
İyi de canım kardeşim, bu kadar da çok fazla. Herkesi rezil etti beni ya. Eğer görürseniz sakın burada saklandığımı söylemeyin. Gözünüzün yağını yiyeyim. Şşş.
Ramo! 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 Ya of! Ramo!
Eyvah.
Ay Ramo buradasın işte. Ben de seni arıyordum.
Yeter ama beni rahat bırak. Bu kadarı da kabak tadı vermeye başladı ha.
Ya canım ama böyle yapma. Ya buraya gel. Kaçma benden lütfen. Ya lütfen.